Hocam o zaman şöyle yapalım, bir virgül koyalım. Şimdi yayın noktamızda muhabir arkadaşım Eymen Dursun hazır. Hani siz dediniz ya az önce deprem oluyor, unutuyoruz ama bizim galiba bir şeyleri tekrar hatırlatmamız gerekiyor. Şimdi Eymen Dursun bir noktada Kandilli'de, üniversitede şimdi bir deprem kabinin içinde Eymen'i göreceğiz birazdan. Öncelikle Van depremi 7,2, Maraş, Kahramanmaraş depremi 7,8, en sonki Marmara'daki 6,2'lik deprem. Şimdi deprem anında bazı şeyleri bilsek de şoka giren insanlar oluyor, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Yüzlerce insan pencereden atladı örneğin. Hem bu anda ne yapmak gerekiyor hem de yaşanan bu büyük depremler nasıl hissediliyor, o sarsıntıları bir görelim. Depremin ciddiyetini tekrar bir hatırlayalım. Ardından hocamızla konuşmaya devam edeceğiz. Eymen, söz sende.
Aytaç Kurnaz, iyi yayınlar diliyorum. Bizler şu anda Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırmaları Enstitüsü'ndeyiz. Ve yanımda çok değerli bir yayın konuğum var. Alev Topçular, jeofizik mühendisi. Hocamız bize bugün burada depremleri simüle ederken yardımcı olacak. Tabii aslında deprem bilinci konusunda televizyon yayınları yapılıyor. Bunun hakkında devletimiz de bilgilendirici metinler hazırlıyor. Fakat bunları uygulamaya geçirmek konusunda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü o anda korku ve panikle hareket ediyoruz ve doğru bildiğimiz şeyleri de unutarak yanlışlar yapmaya götürüyoruz ve bu yanlışlar bizi ölüme kadar götürüyor. Çünkü unutulmasın ki aslında deprem değil binalar öldürüyor ve aynı zamanda yanlış yapılan hareketler sakatlanmalara ve ölümlere yol açabiliyor. Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hocam burada arkamızda bir çocuk odası, bir yatak odası görüyoruz. Aynı zamanda da bir sınıf görüyoruz. Bunlarda şimdi bir deprem simülesi yapacağız. Siz bize bir kısaca buna bir girizgah yapar mısınız acaba?
Tabii ki çok güzel açıkladınız. Depremlerde binalar öldürür ve bizim yanlış davranışlarımız bizi öldürür aslında. Deprem bir doğa olayıdır. Korunmak mümkündür. Biz burada bulunduğumuz laboratuvarda başta öğrencilerimiz olmak üzere yıl içerisinde haftanın 2 günü eğitimler veriyoruz. Bu eğitimlerde mümkün olduğunca çok kişiye ulaşmaya çalışıyoruz ki deprem anında doğru davranışı yapabilsinler, bilinçlensinler. Bu anlamda haftanın 2 günü bulunduğumuz laboratuvarda öğrencilerimize her hafta 8 okul olmak üzere eğitimlerimiz mevcut. Ayrıyeten İstanbul ve yakın çevresinde kurum ya da kuruluşlar bize başvurduğunda onları da laboratuvarımızda ağırlayabiliyoruz. Bunun dışında Türkiye'nin farklı yerlerine de eğitimlerimizi ulaştırmak istiyoruz. Bu anlamda da burada gördüğünüz dizaynın bir benzeri gezici deprem simülasyon tırımız mevcut.
Onunla da Türkiye'nin farklı noktalarından bize talepte gelen ya da çok fazla personeli olan, tamamının buraya gelemediği durumlarda biz gezici deprem tırımızla eğitim vermeye gayret gösteriyoruz. Bunların dışında Türkiye'nin farklı noktalarında tabii ki.
Sayın Hocam böyle de çıkabilir miyiz aynı zamanda? Odamıza doğru da bir şey yapalım. Gelelim aynı zamanda.
Bunların dışında Türkiye'nin farklı noktalarında yine eğitmen eğitimlerimiz mevcut.
Evet.
Bununla biz gönüllülük esasıyla Türkiye'nin farklı noktalarında bizim adımıza, üniversitemiz ve enstitümüz adına eğitimler verebilecek yetkin isimler yetiştirmeye gayret ediyoruz ki Türkiye'nin her yerine yetişebilelim. Bizim ulaşamadığımız çok yoğun dönemlerimizde kendilerinden gönüllülük esasıyla destek istiyoruz. Bu şekilde herkese ulaşmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Burada bir simülasyonumuz gerçekleşecek birazdan.
Evet.
Burada gördüğünüz odada aslında biz binalarımızın biraz sonra Gülüm hocamız bahsedecek. Binalarımızın sağlam olması çok önemli. İkinci olarak da evimizde bir takım sabitlemeler yapmamız gerekiyor. Buna vurgu yapıyoruz. En az binalarımızın sağlam olması bir konu, yapısal olmayan risklerin azaltılması. Bu konuda da eğitimlerimiz mevcut bizim. Buradaki odalar öğrencilerimizin ve katılımcılarımızın herhangi bir zarar almayacağı şekilde güvenli bir şekilde yerleştirildi. Burada örneklendirerek nasıl uygulama yapacağımızı, eşyalarımızı nasıl sabitleyeceğimizi konuklarımıza anlatmaya ve bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Hocam peki şöyle kısa şey yapmak istiyorum, kesmek istiyorum sözünüzü.
Buyurun.
Şimdi bize burada kim yardımcı olacak bu odanın içinde, nasıl bir simüle edeceğiz? Öncelikle biz şey yapmak istiyoruz. 23 Ekim 2011'de Van'da çok büyük bir deprem meydana geldi. 7.1 büyüklüğündeydi ve burada 601 vatandaşımızı kaybettik. 25 saniye süren bir depremdi. Şu an onu burada yaşamamız mümkün müdür acaba?
Tabii ki burada simüle edeceğiz birazdan. Nasıl davranacağımızı da göreceğiz. Burada şuna değinmek istiyorum. Depremler olduğu zaman lütfen eğer 2-3 saniye içinde binalarınızı terk edemiyorsanız olduğunuz yerde mutlaka çök kapan tutun, koruma, kendinizi koruma, hedef küçültme hareketini yapmanız gerekiyor. 2-3 saniye içinde eğer dışarıya çıkamayacak, binalardan uzaklaşamayacak durumdaysanız dışarıdan gelen birçok tehlikeye maruz kalabilirsiniz. Olduğumuz yerde kendimizi koruyup daha sonrasında tahliyeye geçmemiz gerekiyor.
O zaman depremi simüleyi başlatalım mı hocam? Şimdi benim yanımda bir arkadaşım olacak bana eşlik etmesi için ve doğru şekilde nasıl hareket etmeliyiz deprem anında bunu göreceğiz o zaman şimdi. Konuğumu yanıma alayım ben de, bize yardımcı olacak arkadaşımızı yanımıza alalım ve simüleyi başlatmasını rica edelim arkadaşımızdan.
Bir arkadaşımız sınıfta yer alır.
Biz şu anda tamam, bir arkadaşımız sınıfta. Önce bu yatak odasından buradan başlamak istiyoruz. Burada 25 saniye süren 2011'de meydana gelen Van depremini şu anda simüle edeceğiz ve doğru davranmayı burada göreceğiz. Evet, şu anda şiddetli bir sarsıntı var ve kendimizi korumaya çalışıyoruz. Biz bu depremde tam 601 vatandaşımızı kaybettik ve evet şu anda çok büyük bir sarsıntı var. 7,2 Büyüklüğünde bir depremi simüle ediyoruz. Evet, şu an gerçekten bunun bir simülasyon olduğunu bilmemize rağmen, bir simüle olmasını bilmemize rağmen gerçekten çok korkutuyor bu bizi. 23 Ekim'de meydana gelmişti bu Van depremi. 7,2 şiddetindeydi. Evet, şu anda da nasıl korunduğumuzu görüyorsunuz. Bunlar tabii deprem anında yapılması gerekenler. Çök, kapan ve tutun hareketlerini yaparak aslında bir yaşam üçgeni oluşturuyoruz burada. Tabii evet,
Bozmak, pozisyonlarımızı bozmayalım.
pozisyonu bozmayalım Sayın Hocam.
Evet. Buradan Zinet Hanım'ın uyguladığı gibi mutlaka yanında bulunduğumuz eşyadan daha aşağıda kendimizi korumalıyız.
Evet.
Herhangi bir şey yukarıdan düşme tehlikesi olabilir ve bizim üzerimize düşmemesi için yaşam üçgeni ancak bu şekilde oluşturulabilir. Yaşam üçgeni mümkün olduğunca sağlam, sabitlenmiş bir malzeme ya da sağlam bir malzemenin yanında, bir eşyanın yanında kendimizi küçültebildiğimiz kadar hedef küçültecek şekilde pozisyon almalıyız.
Evet.
Yanımızdaki bulunduğumuz eşya her zaman sabitlenmiş olmayabilir. Dolayısıyla deprem anında az önce yaşadınız, ne kadar kuvvetli bir sarsıntı yaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla eşyaları da bir yerden bir yere savurabiliyor.
Evet.
Bunun önüne geçmek için yaralanmak ya da başka daha ileri boyutta bir zarar olmaması için mutlaka ters elimizle yanımızdaki bulunduğumuz eşyadan kendimizi korumamız gerekiyor.
Evet. Peki hocam, şimdi bir simüle daha, fakat bunu sınıftan yapmak istiyoruz.
Hı hı, tabii.
Sözlerinizin geri kalanına da orada devam edelim mi?
Evet. Buradan devam ediyorum tabii ki. Burada da Atakan Bey,
Evet. Şimdi ben bir kısa bir girizgah yapmak istiyorum. Az önce bir odadaydık. Belki bu depreme uyurken yakalandık. En azından bir yatak odasında, çocuk odasında nasıl davranılması gerektiğini size canlı olarak gösterdik. Az önce Van depremini gerçekleştirdik. Burada 601 vatandaşımız enkazların arasında hayatını kaybetmişti. Şimdi de bir sınıfta olduğumuzu farz ediyoruz. Burası bir öğrenci sırası. Oturuyoruz, farz ediyoruz ki şu an öğretmenimiz bize burada ders anlatıyor ve bir deprem oldu. Şimdi biz o depremi yaşayacağız hep birlikte. O zaman şimdi evet, şu anda sallanmaya başladık. Sallanmaya başladık şu anda. Hemen taban tutun şeklinde bir yaşam üçgeni oluşturuyoruz. Bunlar depremde yapılması gereken şeyler olduğunu aslında söylemiştik ve sabitlenmemiş tüm eşyalardan da bu noktada uzak durmamız gerekiyor. Yoksa dolap, sıra, masa gibi şeylerin de üstümüze düşmesi pek mümkün.
burada bir ayrıntıya daha dikkat etmek istiyorum. Dikkatini çekmek istiyorum. Atakan Bey, alnınız. Kolumuz burada ve kolumuzun üzerine alnımızı dayayarak, arkadan da ense boyun kısmını tutarak kafamızı sabitlemiş oluyoruz.
Evet.
Başımızın savrulmasını ve herhangi bir yaralanmayın önüne geçmiş oluyoruz bu şekilde.
Yani bir sınıf ortamında eşyaların sabitlenmesi de bu konuda çok önemli diyoruz, değil mi?
Evet, çok önemli. Okullarımıza bu konuda uyarıda bulunuyoruz. Mutlaka okul dolaplarının sabitlenmesini istiyoruz. Bu şekilde öğrencilerimize bilgi veriyoruz, bilinçlendiriyoruz.
Evet.
Peki 23 Nisan'da Silivri'de de bir deprem meydana gelmişti. Burada 300'ün üzerinde vatandaşımız sadece camlardan, pencerelerden atlayarak korku ve panik nedeniyle yaralandı. Ama tabii bu ölümle de sonuçlanabilirdi. Şimdi son olarak bir de şey yapmak istiyoruz. Silivri açıklarında meydana gelen depremi simüle edeceğiz şu anda. Benzer bir sarsıntı yaşatacağız aynı şekilde. Hocam nerede devam edelim isterseniz buna da? Yatak odası kısmında da isterseniz buna son kez devam edip ondan sonra çok daha farklı dikkatinizi çekecek sismik izolatörlerle ilgili yine uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Sismik izolatörlü binanın ve izolatör olmayan binanın farkını da 10 katlı bir bina üzerinden şimdi göreceğiz. Evet, şu anda Silivri açıklarında meydana gelen depremin bir benzerini burada yaşıyoruz. Evet, çok çök kapan tutunun ve yaşam üçgeninin ne kadar önemli olduğunu ve deprem anında panik olmadan sadece bu hareketlerle çok basit önlemler alarak aslında kurtulabileceğimizi de görüyoruz. Şu anda ben yine yayınıma devam etmek istiyorum. Hocam burada 10 katlı bir binamız var. Değil mi? Pardon, önce burayı şey yapmak istiyoruz, göstermek istiyoruz.
Burası aslında laboratuvarımızın bir amacı da enstitümüze yapılan bilimsel çalışmaları daha sade bir şekilde çevirerek halka aktarabilmek, neler yapıldığını anlatabilmek.
Evet.
Biliyorsunuz burada deprem ve tsunami izleme merkezimiz mevcut.
Evet.
7/24 görev yapmakta deprem ve tsunami izleme merkezimiz. Yaklaşık 500 tane cihazda Türkiye'nin farklı noktalarına yerleştirilmiş durumda ve takip ediliyor Türkiye. Burada oranın bir demosunu görüyorsunuz. Yaklaşık 10 tane sismometre kaydımız anlık olarak burada görüyorsunuz dijital ortamda. Burada dalgalar, deprem sırasında açığa çıkan dalgalar, P dalgası, S dalgası ve yüzey dalgalarını görüyoruz. Gelen misafirlerimiz için
Hocam şunu görmek istiyorum.
evet, şimdi oradayız tabii ki. Burada görmüş olduklarınız birer sismometre, farklı özellikte teknolojik gelişmelere bağlı olarak en baştaki arazi sismometresi olmak üzere farklı özellikli sismometreler mevcut. Bunlar Türkiye'nin farklı noktalarına yerleştiriliyor ve uydu aracılığıyla data rasathaneye taşınıyor. Burada 7/24 gözlem altında ve deprem olduğunda gerekli bilgiler buradaki yetkin arkadaşlarım tarafından belirlenerek gerekli kurum ve kuruluşlara aktarılıyor. Üzerinde çalışmalar yapılıyor.
Peki burada bir writer ölçeği mi hocam?
Burada da analog, aynen burası bir analog kayıtçı. Yukarıda görmüş olduğunuz dijital kayıtçı, burası analog kayıtçı. Sismometreden gelen kayıt burada sismogramların üzerine 24 saatlik kayıt alıyor bunlar.
Dijital ortama geçmeden önce bu şekilde depremler değerlendiriliyordu. Üzerinde görmüş olduklarınız birer tane deprem, küçük depremler. 24 saat kaydın sonunda ertesi gün yeniden yenilenir ve ertesi gün kayıtları yeniden değerlendiriliyordu. Burada kayıtlar nasıl alınıyor? Bakın burada bir tane sismometre şu anda çalışır durumda.
Evet.
Deprem biliyorsunuz kırılma anında bir titreşimle açığa çıkıyor. Dolayısıyla burada ufak böyle yaylanarak ya da zıplayarak bakarsanız, evet, şu şekilde
Zıplandığımızda bile, bakın şu anda zıplıyorum. Aytaç Kurnaz şu anda kameraman arkadaşım Boğaçan Özer.
deprem gibi bu titreşimi kaydediyor. Bu aslında yaşanan depremlerin bir simülesi.
Evet bakın, pardon. Evet bakın şu anda ayağımı yere vurdukça şu anda o sarsıntıyı cihaz çok rahat bir şekilde kaydediyor ve ayağımı gerçekten yere çok ufak adımlarla vuruyorum. Boğaçan Özer ayağımı da gösterebilirse bakın sadece bununla bile ne kadar büyük bir sarsıntı.
Burada ise aynı kaydın dijital ortamdaki görüntüsünü görüyorsunuz, yeşil olan.
Evet bakın şu anda vurduğumuzda ayağımızı da oradaki titreşimleri ve ölçeği görebiliyoruz. Peki Sayın Hocam, burada 10 katlı bir bina görüyoruz şu anda karşımızda. Bu 10 katlı binanın önce şöyle bir girizgah yapmak istiyorum. 10 katlı bir bina var burada. Bu 10 katlı binanın şey var. Sismik izolatör var altında ve izolatör olmayanı göreceğiz burada. Şu an bir çalıştırabilir miyiz acaba?
Tabii ki Gülüm Hocam bu konuda yardımcı.
Evet, şu an yanımda Gülüm Tanırcan var. Profesör Doktor Gülüm Tanırcan var.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, şu anda izolatör var binanın altında. İzolatör olan bina nasıl sallanacak? İzolatörsüz binada ne olacak? Bunu göreceğiz değil mi hocam?
Ne olacak? Evet, burada deprem parkta ziyaret eden ziyaretçilerimize aslında izolatörün ne olduğunu ve depremde ne işe yaradığını burada çok rahatlıkla gözlemlemelerini sağlıyoruz. Birbiriyle aynı şekilde inşa edilmiş, birbirinin tıpatıp aynısı olan iki bina depreme dayanıklı. İkisi de bir tanesinde izolatör var, bir tanesi normal şekilde, konvansiyonel şekilde inşa edilmiş. Üstündeki sıvıdan görebileceğiniz gibi İzolatörlü olarak inşa edilen binada kat sayısı arttıkça deplasmanlar yükselmiyor. Rigid bir blok şeklinde hareket ediyor. Dolayısıyla hissedilen deprem çok daha az oluyor. Burada hem yapısal hem de yapısal olmayan ekipmanlarımızı izolatörlü yapılarda korumamız, daha fazla korumamız mümkün.
Evet. Evet, şöyle bizler şu anda Kandilli Rasathanesi'nde doğruları ve yanlışları gösterdik. Bunları uygulamalı bir şekilde gösterdik. Deprem değil, binalar ve tedbirsizlik öldürür diyelim ve sözü tekrardan stüdyoya bırakalım. Aytaç Kurnaz.